Size büyük kazançlar vaat eden bir iş fırsatıyla karşılaştınız. Tek yapmanız gerekenin bir giriş ücreti ödedikten sonra network'ünüzü geliştirmeniz gerektiği, sonrasında da paranın hesabınıza yatırılacağı söylendi. Böylesine bir kazanç hikayesi doğru olabilir mi? Acaba bu yasal mı? Bazen yasal olmayan piramit satış yapılarını gizlemek için kötü niyetli kişiler size bu tarz hikayeler anlatabilirler ve gerçek amaçlarını böylesine akıllıca bir taktikle gizleyebilirler. Öncelikle bu yapıları doğrudan satış firmalarından nasıl ayıracaksınız? Bununla başlayalım. Piyasada kaliteli ürünlerini pazarlayan birçok güvenilir doğrudan satış firması yer almaktadır. Peki piramit yapılarla güvenilir doğrudan satış firmalarını birbirinden nasıl ayıracaksınız? Sattıkları ürünler ve size sundukları hizmetler güvenilir ve kaliteli mi? Doğrudan satış firmaları tıpkı perakende satış yapan firmalar gibi güvenilir, kaliteli ürün ve hizmetler sunmaktadır. Eğer size sunulan ürün ve hizmetin tam olarak ne olduğu açıklanmıyorsa dikkat etmelisiniz. Çoğu zaman yasal olmayan piramit yapıların satışını yaptıkları ürün veya hizmetin fiyatı gerçek değerini yansıtmaz. Eğer ki yapılan sunum sırasında vurgulamalar ürün yerine yeni kişilerin sisteme dahil edilmesi üzerine ise prim ödemeleri veya ödüller siz ve takımınızın yaptığı satışlar üzerinden değil, takımınıza yeni katılan kişiler üzerinden hesaplanıyorsa çok büyük ihtimalle piramit bir yapıyla karşı karşıyasınız demektir. Lütfen uzak durun. Size çok kısa bir zamanda çok büyük paralar kazanacağınız mı anlatılıyor? Piramit yapılar genelde kısa zamanda büyük kazançlar vaat ederler. Ne kadar cazip bir teklif olursa olsun dikkatli olun. Doğrudan satışta kazanç ancak sizin ayıracağınız zaman ve çabayla değişir. Eğer size çalışmadan kolaylıkla elde edeceğiniz bir gelir sözü verildiyse dikkat edin. Özellikle de bu geliri yeni üyeler yaparak elde edeceğiniz mi anlatıldı? Dikkat! Muhtemelen piramit bir yapıyla karşı karşıyasınız. Doğrudan satış sistemi gerçek ürünlerin gerçek kişilere satılması üzerine kuruludur. Doğrudan satış şirketine katılmanız için sizden bir program veya ürün setleri almanız mı istendi? Doğrudan satış şirketleri size sadece ilk satışınızda kullanacağınız ürünleri satar. Bu ürünleri normal satış fiyatından ya da belli bir indirimle size sunarlar. Ayrıca doğrudan satış firmaları ürünlerin son kullanma tarihi geçmediği sürece paranızı geri ödeyerek ürün iadenizi kabul eder.
Ancak piramit yapılar sizden sisteme dahil olmanız için bir ücret isterler veya iade edilemeyen ürün setleri satarlar. Hem katılım ücreti hem de ürün setleri ürünlerin piyasa değerlerinin çok üzerindedir. Satış yaptığınızda nasıl prim kazanacağınızı net olarak anladınız mı? Doğrudan satış programları, iş dünyasının kullandığı pazarlama prensiplerini kullanır. Siz ve ekibiniz ne kadar çok satış yaparsanız o kadar çok kazanç elde edersiniz. Eğer pazarlama planı veya prim sistemi anlaşılması çok güç ve karmaşıksa dikkatli olmalısınız. Hiçbir zaman kendinizi baskı altında hissetmeyin. Acele karar vermeyin. Araştırmanızı yapın ve ilgili kurumların, örneğin Doğrudan Satış Derneği veya Gümrük ve Ticaret Bakanlığı'nın tavsiyelerine kulak verin. Piyasada güvenebileceğiniz harika ürünleri rekabetçi fiyatlarla satan birçok doğrudan satış firması bulunmaktadır. Bunlara dahil olun, siz de ek gelir ve yeni beceriler edinin. Daha fazla bilgi için internet sitemizi ziyaret edin. w w w nokta d s d nokta org nokta t r.